Merhaba arkadaşlar, birçok kişi tarafından Rizespor Galatasaray maçı, maç özeti daha doğrusu bekleniyordu. Sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. 10. dakikada Feghouli'nin ceza yayından şutunda top kaleci Gökhan'da kaldı. 33. dakikada Çaykur Rizespor etkili geldi. Savunmadan atılan uzun topta Skoda'nın ceza sahasına girer girmez yaptığı vuruşta top yanlara auto gitti. 43. dakikada sağ kanattan kullanılan kornerde Emre Akbaba Melnjak'a girdiği ikili mücadelesinin ardından ceza sahasının yerde, yerde kaldı. Hakem VAR incelemesinin ardından penaltı noktasını gösterdi. 43. dakikada Galatasaray penaltı vuruşunda topun başına gelen Diagne topu ağlara gönderdi. 45. dakikada penaltı kararına itiraz eden Emir Dilaver sarı kart gördü ve 48. dakikaya geldiğimizde Lines'in pasıyla ceza sahasına giren Taylan'ın vuruşuna top savunmadan geri döndü. 50. dakikada Galatasaray gole çok yaklaştı. Emre Akbaba'nın pasında altı pasta bomboş durumda olan Diagne'ye gelmek üzere olan topu Rizespor savunması son anda kornere gönderdi. 52. dakikada sağ kanattan Oğulcan'ın getirdiği topta ceza sahasına Emre Akbaba'nın seken topu önünde bulunan Diagne vuruşunda savunmaya da çarpan topla ağlarla buluştu ve Galatasaray durumu deplasmanda 2-0 yaptı. Ve bundan önceki dakikalarda ise 23. dakikada Çaykur Rizespor Biona Emre Taşdemir'e yaptığı sert mücadelesinin ardından sarı kart gördü. Onu da bir hatırlatalım demek isterim. İlk 11'ler ise şöyleydi. Rizespor'da Gökhan, Morozik, Meriah, Emir, Melnjak, Donsa, Abdullah, Biano, Boldrin, Samuido, Skoda. Galatasaray'da Fatih, Lines, Donk, Marcao, Emre Taşdemir, Taylan, Emre Akbaba, Emre Kılınç, Feghouli, Oğulcan ve Diagne ilk 11'ler. Bir videomuzun da sonuna geldik. Maç bu şekilde bitti. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.